Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Amongas oynayacağız. Yeni gelen modda. Şu an böyle değişik ses duyarsanız arkada Barışçı'yı açtım. Bir tane oyun oynuyor. Şimdi haydi girelim. Aynen. Arkadaşlar başlarken devam ettireceğim. Ama ilk önce totem yapacağım. Çok yapamadım totem, sonunda başladı. Bir de bu videoyu sabahın köründe çekiyorum. Şu an ben bakmıyorum acaba ne çıktı. Hadi 3, 2, 1. İşte. Evet, imposter çıktı arkadaşlar. Şunu öldüreceğim. Ne haber? Evet.
Ya Allah aşkına çok ya. Bir kısa bir patlatması be.
Evet. Bir kişiyi öldürdük. Şimdi diğerlerini öldürmeye devam edelim.
Aklı baştan bak.
Ölmüşler.
İyi son. Aklıma patlatıyor.
Bakalım ne diyecek. Dur şuradan.
Baba.
Sweep.
Gir oraya, koy oraya.
Nerede? Şu sweep diye başlayanı vereyim.
Koy buraya, buraya koy. Ben koyuyorum. Gir kaç, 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 kaç. Şurada da bir tane. Üst kata neresi bu?
Ne dedi? Zala bir şey bir şey.
Doldur üst katı.
Zala Roini.
Ya belalıyım diyorum, anlamıyorsun.
İngilizcem yok ama.
Gerçekten.
Belki skip.
Yaptı mantar.
Aha.
Oy.
Tamam, ben ölmedim. Şimdi devam edelim.
Alırım. Aa, geri gidelim. Aa, niye gidiyorsun? Alo. Geldim.
Selam.
Ya.
Hayır, burada kaçılmıyor. Ben de tabii. Elektrikleri.
Nasıl gelmedi? Uuu, yendik. Evet arkadaşlar, şimdi bir dahaki maça geçiyoruz. Evet, başlarken devam ettireceğim. Ve başlıyor. Şu an ekran kara ama biraz sonra çek. Evet, ben bakmıyorum yine. Kesin bu sefer Kremlin çıktı. Hadi bir daha. Ah be. Kremlin çıktı ama ben yine de oynayacağım. Bekleyin. Ekran parlaklığını full yapmışım. Hayır hayır hayır. Git git, hayır git. Gelme. Kaç. Bir yere kaçırmayacağız. Kaç kaç, gelme gelme ya. Öldüm sandım. Direkt çevireyim, dur, sarıydı. Eksuk. Eksuk. Dur, Eksuk. Eksmut mu?
Vay be. Aynen. Hadi birlikte gidelim de şu şöyle bak konuşalım. Evet, biz söyledik anasını.
Cool.
Biz gidiyoruz. Gayet tatlı çocuktu. Adabı ama
Arkadaşlar arkadan küfür ediyorsa özür dilerim. Ben duymuyorum. Sağırım herhalde.
aynen öyle. Bir de yalan söylüyor ya ayağım
Ya nasıl içim gitmedi ya?
Aynen.
Nereye gideceğim? En koluma gideyim. Niye olur?
Ya.
<clears throat> Bir de bu videoyu saat 8'de çekiyorum.
Söylemiyor mesela. Belki olacağından dolayı. Söylemesi lazım. Söylemiyor.
Dur dur. Öldürme.
Çıkıyor da olabilir. Hayatında şu an
Aa, öldürme sizin 457.
Nereye gidiyor şimdi? Aa, geldin mi Bırakın yanına? Siz neredesiniz?
Oo. Gene.
Hayır, git git git.
Gene iyi.
Git. Git git, kaç. Kaç kaç, şundan kaç, ha, gelemezsin. Ama şey var. Allah'ım.
Oo.
Vent'e gidebilir imposter'sa. Imposter'sa kaçıyorum o zaman vent'ten giriyorum.
Elma gidiyor herhalde yani öyle desem daha iyi olur. Almamız lazım bunu.
Şuradan yetişirim mi diyecektim, yetişmiyor.
Hayda.
Kaç. Elektrikte kesin ölürüm. Bir de şöyle yapıp şuradan çıkamıyorsun. Tövbe tövbe tövbe.
Lan bu ne? Atla içeriye.
Arkadaşlar bu sefer duydum, özür dilerim.
O burada bayağı kalabalıklar bu arada. Silah sıkan bizdendir inşallah. Oo.
Ha dur.
Ben bir şey buldum. Oynat beni, oynat beni, oynat beni.
Arkadaşlar ben neyin... Oh, anam beyaz beyaz.
Tamam.
Git. <laughs> Beyaz ventten girdi.
Kaç kere kaç bir şey daha patlıyor.
Beyaz abi beyaz, ben kaçıyorum. Beyaz.
Yok.
Ben üste nasıl çıkacağım? İzin vermeyecek ki bu. Beyaz.
Tamam. Adamlar hallettik değil mi? Burada bir şey daha var. Gel gel. Aa. Ali GG mi? Gel buraya gel. Ali. Yaklaş Ozan yaklaş.
Beyaz.
Sevgisi yok seni yaptığında arkadaşlar. Nereye gitti? Devam ediyoruz değil mi? O.
Beyaz ya.
Go. Bizim ileride base vardı. Orada gelirse yatarız. Tamam buraya spamlar.
Görmedim sanıyorum. Aa, gelme gelme. Hayır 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 hayır. Çık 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 çık. Gel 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 gel. Ve bastım, evet arkadaşlar.
Şu Rose.
Gelemiyorum. Benim arkamda fena biri var. Geçemiyorum ki lan polise. Atlayamadım ama ya. Hayır hayır, yapamadım. Sen vur. Beni aldı, beni aldı. Koş koş koş. Vur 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 vur. Kaç. Şuradan atla. Tamam tamam. Can bas, can bas.
Tamam.
Oha.
Arkadaşlar ben bunu kısayım. Küfür ediyorum.
Attım.
Barışçı'nın sesini kıstık. Bir de inşallah telif yemem bir yerden, bilmiyorum. Telif falan. Başlatıp geliyorumdur. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Of. Arkadaşlar lütfen videomu beğenin. Bu kadar diyorum. Daha başka oyunlar da oynayabilirim. İsterseniz yoruma yazarsınız. Of, daha ne diyeyim. Normal ya, beyinsiz bir YouTuber olduğum için. YouTuber nedir ya? Atsam mı videoyu? Tamam, görüşürüz o zaman. Arkadaşlar bu arada lütfen telif atmayın. Vallahi telif varsa artık. Öyle falan bir şeyler varsa. Bir de arkadan küfür etti bazen. Ben duymadım tabi. Birkaç tane duydum. O oha falandı. Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Konuşmayı da bilmiyorum. Türkçem de sıfır. Haydi görüşürüz.